Rüzgar oldum estim, bıçak gibi yüreğimi kestim. Oysa ben, oysa ben aciz bir nefestim, bir hiçlik makamında. Sular gibi aktım coştum, nice nehirlerle buluştum. Tozlu yollarda boğuştum, bir hiçlik makamında. Yaprak oldum savruldum, köz oldum kavruldum, koştum koştum yoruldum, bir hiçlik makamında. Kalem oldum yazdım, aşılmaz dağları aştım. Çaresizlik diyarında çok şaşırdım, bir hiçlik makamında. Hüseyin der ki ben bir hiçim, dışım gülse de kan ağlar içim. Yoktur bundan başka bir seçim, bir hiçlik makamında.